Anayasa, yargı reformu gibi konularda karşılıklı olarak istişarenin gerçekleştiğini söylemek mümkün. Bugünkü ilk programı demiştik, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın buradaki yemekli toplantısı sona erdikten sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan Kahramankazan'a geçecek ki bugün son derece önemli tesislerin açılışı, toplu açılışı gerçekleşecek. Bu çerçevede özellikle Milli Muharip Uçağı Mühendislik Merkezi'nin açılışı yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı bu programla hizmete girecek. Toplamda altmış beş bin metrekare üzerine kurulu tesisler açılacak. Bugün Milli Muharip Uçak Mühendislik Merkezi de iki yüz yirmi milyon liraya mal olmuş bir tesis. iki bin üç yüz kişinin istihdamına da olanak sağlayacak bir hatırlatma yapalım. Zira Milli Muharip Uçağı bu yıl iki bin yirmi ikide ilk kez hangardan çıkacak. Türk mühendisleri tarafından tüm çalışmalar devam ediyor. Söz konusu tesiste mühendislerin dışarıya bağlı kalmadan tüm aktivitelerin bu tesiste yapmasın, yapmasına imkan sağlanıyor. E, son derece en gelişmiş teknolojilere de bu tesiste yer veriliyor. Ayrıca toplu açılış kapsamında Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde yapımı tamamlanan tesislerde hizmete girecek toplam on altı fabrikanın açılışı gerçekleşecek. Ayrıca tamamı bittiğinde yüz ellisi sanayi kuruluşu olmak üzere toplam üç yüz işletmede on beş kişiye de on beş bin kişiye de istihdam sağlanacak. Tekrar hatırlatalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan şu dakikalarda yasama, yürütme ve yargı organlarının başkanlarıyla yemek istişare toplantısında bir araya geldi ve bu toplantıda bir saat geride kaldı. Aslı Noyan.
Devam edelim. Adalet